Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Atatürk çerçevesi hazırlayacağız. Neden hazırlıyoruz Atatürk çerçevemizi? Çünkü yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı geliyor. Peki Çocuk Bayramı'nı sizlere ve dünyadaki bütün çocuklara kim hediye etti? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk. Ne yapmıştı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştı ve oradaki ülkenin geleceğini kurtaracak olan güvendiği kimler vardı? Çocuklar. Sadece Türkiye'deki çocuklar da değil, bütün dünyadaki çocuklar bugünü kutlasınlar diye yirmi üç Nisan'ı bütün çocuklara hediye etti ve biz de her sene yirmi üç Nisan'da Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Şimdi Çocuk Bayramı'nı kutlarken okulumuzda değiliz ama camlarımızı hala süslemeye devam ediyoruz. Hangi camları? Tabii ki evlerimizin camını. Şimdi Atatürk resmimi nereden buldum biliyor musunuz? Bu benim kızımın kitabının içindeki kullanmadığı bir sayfa. Oradan bir Atatürk resmi buldum. Sonra bu Atatürk resmini bir tabak yardımıyla çizdim ve kestim. Koydum tabağımı. Etrafından çizerek kalıbımı çıkardım ve makasını kesip dairemi hazırladım. Şimdi sıra geldi renkli kağıtlarımızı hazırlamaya. Bunun için önce renkli kağıtlarınızı, kağıtlara ihtiyacınız var. Bu renkli kağıtları kesmek için de önce kalıbımı hazırlayacağım. Bakın, bir bant yardımıyla daireler hazırlıyorum. Evet. Bir sürü istediğim renklerde dairelerimi hazırladıktan, çizdikten sonra sıra geldi bunları kesmeye. Daireyi keserken ne yapıyorum? Dikkat ettiniz mi? Bakın, kağıdımı döndürüyorum. Bu sayede dairemin şekli daha muntazam, daha güzel olacak. Bakın, hiç makas izi yok. Ne yaptım? Bir daha görelim. Daire çizdiğim kağıdımı, makasımı tam çizginin üstüne getirdim ve yavaşça kağıdımı döndürüyorum. Ve dairem hazır. İstediğiniz renklerde dairelerinizi hazırladıktan sonra sıra geldi çiçeklerim için yapraklar hazırlamaya. Ben bu yaprak için ne yaptım?
Kağıdıma bir nokta koydum. Ve bu noktanın sanki yukarıda bir balon varmış gibi çizdim. Hop, başladığım yere geri geldim. Noktamı koydum. Balon varmış gibi hop aşağıya noktama geri geldim. Ve sıra geldi yapraklarımızı kesmeye. Tam çizginin üzerinde makasımı getirince kağıdımı döndürerek yapraklarımı kesiyorum. Evet, şimdi yapraklarımızı ve dairelerimizi kestikten sonra sıra geldi katlamaya. Peki şimdi yapraklarımı katlamadan kullanacağım. Onları kenara koydum. Dairelerimi katlamak için bir tane daireyi aldım. Kenarından minicik katladım ve elimle hop bastırıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi sivri bir köşe yapmak için kağıdımın kenarını tuttum ve biraz minicik kıvırarak yine sivri bir köşe yaptım. Haydi bir daha yapalım. Önce minicik katladım. Sonra diğer taraftan sivri köşe olması için tuttum ve hop tıpkı bir dondurma külahı gibi katladım. Ne yaptık? Minicik önce yukarıdan katladık. Sonra tıpkı bir dondurma külahı gibi olması için sivri bir köşe yaptım ve yine hop katladım. İşte bu, bu şekilde bütün dairelerimizi katlayarak çiçeklerimizi hazırlıyoruz. Evet, şimdi sıra geldi bunları Atatürk resmimize yapıştırmaya. Bunun için ne yapıyorum? Atatürk resmimi aldım. Yapıştırıcımı aldım. Ve çiçeklerimin arkasına, bakın burası benim çiçeğimin ortası olacak katladığım yer. Arkasına yapıştırıcımı sürüyorum ve yukarıdan çiçeğimi yapıştırmaya başlıyorum. Neden yukarıdan? Çünkü çiçeklerimin açık görünmesi için yukarıdan başlamalıyım. Eğer yukarıdan başlamazsam çiçeklerim açık görünmez. Mutlaka yukarıdan başlıyorum. Birkaç tane çiçek yaptıktan sonra minik yapraklar eklemeyi unutmayın. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Alt alta çiçeklerimi yapıştırıyorum. Ve bazen de aralara hop yaprak.
Evet, ortasına geldim. Şimdi tekrar yukarıdan başlıyorum. Buradan devam edersem ne olur? Çiçeklerim açmış görünmez. O zaman yine yukarıdan başladım. Bakın hop. Şimdi istedi-, istediğim rengi üstüne gelecek şekilde yapıştırarak devam ediyorum. Yapraklar ekliyorum. Evet. Şimdi sıra geldi en son çiçeklerimizin tohumlarını yapmaya. Bunu nasıl yapacağım? Bir kalem yardımıyla. Keçeli kalem kullanabilirsiniz. Camlarımızı yapıştıracağımız için keçeli kalem uzaktan bile görünebilir. O yüzden ben keçeli kalemle yapacağım. Evet, en son bir tane de şöyle şuraya koyalım. Evet, bunun için keçeli kalemimle şimdi tohumlarını yaparken ne yapıyorum? Çiçeğimin, bakın burada kanatları, yaprakları var diye çiçeğimin içine hazırlamıştım. Hop, tıpkı kelebeğin antenleri gibi tohumlarını yapıyorum. Minik bir çizgi çektim. Minik bir nokta. Çizgi, nokta. Çizgi, nokta. Bu şekilde bütün çiçeklerimin tohumlarını yapıyorum. İsterseniz yapraklarınıza da böyle dallar yapabilirsiniz. Evet, işte Atatürk çerçevemiz camımıza yapıştırmak için hazır. Kolay gelsin.